Ekonomi gündeminde bu bölümde inşaat sektörüne çözüm ortağı olan prefabrik yapılar konusunu konuşacağız. Bu konuda önde gelen firmalardan biri Vefa Group. Vefa Group eş başkanı Sayın Turan Koçyiğit konuğumuz. Hoş geldiniz Turan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, aslında bir anlamda barometresi gibisiniz inşaat sektörünün. Son krizden sonra baktığımızda sektörde büyük bir gerileme vardı.
Evet. Evet.
Siz önce inşaat sektörünün ilk adımısınız diyebiliriz. Şantiye kurulunca önce sizler devreye gir- giriyorsunuz.
Evet.
E, bu barometre görevinizi e, göz önünüze, göz önüne aldığımızda inşaat sektöründe durum nedir?
Şimdi bizim iki bin dokuz yılı sloganımızda büyük işler bizle başlar e, sloganıyla yola çıktığımızda, onun için nerede bir e, büyük bir yatırım varsa biz o yatırımın öncesinde o yatırımla ilgili orada çalışacak personelin mobilizasyonunu kuruyoruz.
Evet.
Onun için de bütün bu inşaat sektörüyle ilgili konulara vakıfız. Ee, özellikle e, şu anda iki bin sekize göre e, üç aydır, altı aydır e, devam eden e, teklifler vardı. Hep beklemedeydi ama bu ay itibariyle çoğu sonuçlanmaya doğru e, devam ediyor. E, beklentimiz e, Mart ayından sonra e, piyasalar iyileşeceği yönde.
Daha da açılacak.
Daha da açılacak.
Yani üç aydır bir canlanma var.
Daha açılacak. Evet, evet.
E peki prefabrik sektörünü çok iyi bilmiyoruz. Aslında e, bin dokuz yüz doksan dokuz depremiyle birlikte o prefabrik yapılarla daha e, gündeme geldi sektör.
Evet.
Onun öncesinde de e, önemli bir yer işgal ediyordu bu sektör. E, ne kadarlık bir büyüme gerçekleşti o tarihlerden bu yana?
Aslında e, bu sektörün kuruluş amacı e, ilk etapta acil yerleşim üniteleri yapmak noktasında. Daha sonra bu müteahhitlerin işte sosyal e, tesisleri, kampları, lojistik merkezleri yapma noktasında devam etti. İlk etapta burada aslında isterseniz şöyle bir e, tarihçeden gelirsek, e, bin dokuz yüz seksenlerin başlarında ilk prefabrik e, sektöründe firmalar ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
seksenlerin ortalarına geldiğimizde bu sektöre ana ürün üreten firmaların da ortaya çıkmasıyla Tepe Betoban gibi o sektörde gelişleme e, oluştu. E, bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk İstanbul'da e, benim de içinde bulunduğum prefabrik sektörüne uygun firma e, kuruldu. Ben de o firmanın e, değişik kademelerinde bulundum. İmalat Müdürlüğü, Fabrika Müdürlüğü görevlerinde bulundum. E, bin dokuz yüz doksan yılından beri de e, o e, bir ortağımla beraber bu sektöre kendi adımıza adım attık ve yirmi yıldır kesintisiz olarak bu sektörde çalışıyoruz.
Evet, prefabrik deyince hani ucuz ve güvenli.
Evet.
E, Ki şantiyeler içinde e, öyle olması gerekiyor. E, hızlı kuruluyor. E, ne gibi özellikler var?
Evet.
Hani betonarme binaya göre farklılıklar neler?
Şimdi özellikle e, kamp binalarını baz aldığımız zaman e, tabii e, müteahhit o işe başlamadan önce bin kişilik, iki bin kişilik, üç bin kişilik kamplar oluşturuyor. E, bunları otellerde yatırması mümkün değil.
Evet.
E, bulunduğu ortamdan da taşıması da zor. Onun için şantiye mahallinde bu insanlara konaklayacağı, e, çalışabileceği, e, bütün sosyal donatılarıyla beraber e, tesisler kuruyoruz. Orada da e, tabii müteahhit de akabinde daha ekonomik mal etmiş oluyor.
Evet, peki altyapı yatırımlarına e, bu dönemde daha çok ağırlık verildiğini görüyoruz inşaat sektöründe. E, hangi tür yatırımlara siz destek veriyorsunuz? Ne kadar büyüklükte?
Şimdi e, şu anda Türkiye'de yurt içinde e, olarak yani nerede bir ciddi bir alt, altyapı projesi varsa bugün işte Anadolu Ray, Marmara Ray, işte Aslantepe projesi, işte şu anda Haliç geçişi, bu, bu projelerin hepsinin başlangıcında biz varız. O müteahhitlerin komple kamplarını kuruyoruz.
Evet, e, mesela Haliç Metro inşaatında altı yüz kişi on altı ay e, süreyle orada konaklayacak.
Evet. Orada konaklayacak, orada çalışacak, orada yatacak, orada yiyecek. Komple tüm donatılarıyla beraber mobilizasyonu kurduk. Şu anda faaliyet başladı orada da.
Evet, İşin bir de tabii yurt dışı ayağı var.
Evet.
E, yurt dışında da e, çok faaliyetler var sizin cephenizde. Ne, nerelerdesiniz?
Şu anda e, tabii biz yine biraz geriye gidersek iki bin yedi yılında e, bizim e, ihracat oranımız, üretim içindeki ihracat oranımız yüzde otuz dörttü. E, iki bin sekiz yılında bunu yüzde otuz beşlere çıkardık. Ama iki bin sekiz yılında bu kriz meydana gelince, daha doğrusu iki bin yedide belirtileri ortaya çıkmıştı. iki bin sekiz yılında Eylül ayında işte Lehman Brothers'ın batmasıyla kriz tescillenmiş oldu. Biz de o dönemde e, özellikle nerede e, petrolün, enerjinin, doğalgazın olduğu e, ülkelerde ki e, ciddi stoklar oluşmuştu. O ülkeler bu stoklarını e, yatırıma yönlendirdiler. Biz de o noktada o ülkelerdeki yerlere e, bünyemize yeni aldığımız pazarlama iş geliştirme yönetici arkadaşlarımızı gönderdik. O ülkelerde e, ortaklıklar kurduk, şirketler kurduk. Bazı ülkelerde temsilcilikler verdik ve iki bin dokuz yılında ihracatımız üretim içindeki payını yüzde elli ikiye çıkardık. otuz dörtten elli ikiye çıkardık.
Yani kriz dışarıda iş aramaya yöneltti sizleri. Yani içeride yetişemezken herhalde iki bin sekiz öncesinde.
Evet. Aslında e, bu bizim Türk firmalarını da etkiliyor. Doğal olarak Türk firmaları Türkiye'de iş azalınca kendilerini yurt dışına atıyorlar. Ki onlar giderken bizi de yanlarında sürüklüyorlar. Özellikle şimdi Libya'da yüzün üzerinde Türk müteahhiti olduğu söyleniyor ve hepsinin de e, projeleri var. Orada çalışıyorlar. Biz de onların mesela Libya'da şu anda yüz elli bin metrekareye yakın sosyal e, donatılarını kurduk, kamplarını kurduk. İşçi şantiye, yatakhaneleri, yemekhaneleri hepsini kuruyoruz. Halen de devam etmekte.
Libya gibi başka hangi yerler var?
Cezayir'de mesela bir İtalyan firmasının, Astaldi firmasının e, tren yolu şantiyesinin kuruyoruz. Yaklaşık otuz bin metrekare. Türkmenistan'da yine büyük bir yirmi yirmi beş bin metrekare kamplarını kuruyoruz. Şu anda ekiplerimiz onun üzerinde ülkede şantiyelerde çalışmakta, montaj ekibi olarak, süpervizör olarak çalışmaktalar. Bugün itibaren otuz beşe yakın ülkede faaliyet gösteriyoruz.
Evet. Peki e, ham madde önemli. Ham maddeyi bir an önce çok hızlı bir şekilde e, nihai ürün haline getirmek önemli.
Evet.
E, bu aşama nasıl gerçekleşiyor Turan Bey?
Şimdi e, bahsettiğimiz gibi biz e, e, evet e, biz tabii uluslararası çapta pazarlama yapıyoruz.
Üretimde Türkiye'de.
E, doğal olarak projelendiriyoruz. Akabinde üretimine geçiyoruz dediğiniz gibi. Tabii uluslararası çapta da ürünler alıyoruz. Bir kısmı malzemeleri yurt dışından ithal ediyoruz. Türkiye'den e, aldığımız malzemeler var. Onlar da doğal olarak stoklu çalışıyoruz. Yarı mamul e, üretimlerimiz var. E, sipariş geldiği zaman en geç bir hafta içinde malzemeleri sevk etmek gerekiyor. Çünkü müteahhitlerimiz özellikle bu kamplarda bir an önce, hatta bugün sipariş verirken aslında dün lazımdı e, tarzında yaklaşıyorlar. Çünkü bir an önce işe başlamaları gerekiyor. Biz onların mobilizasyonu kurmadığımız sürece onlar işe başlayamıyorlar.
Burada belli bir stok var mı? İşte bu şantiyede bitti, bunu toplayalım, başka bir e, şantiyeye kuralım.
Zaten esprisi o, müteahhitler için özellikle defalarca e, ona yakın e, kez söküp tekrar kurduğumuz şantiye binaları mevcut.
Böyle devam ediyor. Evet.
E, o da müteahhitler için büyük bir avantaj. E, eski usulde e, ki müteahhitlerimiz bundan otuz yıl öncesinde e, tuğladan bu şantiyeleri yapıyorlardı. Daha sonra boşaltıp pencerelerini kapılarını söküp o harabe olarak bırakıp gidiyorlardı. Şimdi ise bu şantiye binalarını alarak tekrar defalarca söküyorlar. Hem ekonomiye bir katkı oluşuyor hem de müteahhitlerimiz daha ekonomik çözmüş oluyor.
Evet, peki size gelirsek, sizin gruba gelirsek, iki ortaklı bir şirke, şirketsiniz.
Evet.
Nasıl büyüdünüz, nasıl bir yol izlediniz?
Şimdi bin dokuz yüz doksan yılında e, şirketimizi kurduk biz. E, doksanda tabii ilk kuruluş şeyimiz Vefa Prefabrik Yapı olarak e, yine bahsettiğim gibi işte acil yerleşim üniteleri ve işte kamplar ve şantiye binaları üretmek üzere yola çıktık. E, doksan beşe geldiğimiz zaman e, halktan e, bu tür e, ekonomik evler, hafta sonu evler gibi talepler gelmeye başladı. Daha sonra nestavilla olarak markalandırdığımız ürünleri üretmeye başladık. Orada da e, ikinci ev diye tabir edilen, halkın çok rahat alabileceği, orta sınıf bir vatandaşın alabileceği e, evler tasarladık. E, iki binli yıllara geldiğimiz zaman e, Türkiye'de ciddi e, Gölcük depremi ve Düzce depremleri e, insanımıza çok şey öğretti. iki bin yılında e, biz e, hafif çelik yapı sistemini Türkiye'nin gündemine soktuk. İlk firmasıyız o sektörde. E, akabinde e, işte on yıldır hafif çelik yapı üretimi e, yapmaktayız. Tabii biraz premium bir ürün.
E, lüks e, konut diye tabir ettiğimiz bir ürün. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, e, konut kısmına da siz değindiniz. E, orada da hep bir e, soru vardır. Ne kadar dayanır, ömrü ne kadardır diye prefabrike konutların.
Evet.
E, ne kadardır?
Şimdi bizim e, mesela doksan iki yılında biz Erzincan depreminde e, orada binalar yaptık. E, geçen sene ben Erzincan'a gittiğimde o köyleri gezdim. Halen o binalar kullanıyor ki doksan iki teknolojisiyle üretilmiş, şantiye benzeri ürünlerle yapılmış konutlardı. Şimdi özellikle nestavilla ürünleriyle ilgili çok rahatlıkla otuz yılın üzerinde kullanılabilecek ürünler. E, steelife'e gelince, kalıcı lüks konutlara gelince bunlar da elli yılın üzerinde çok rahatlıkla kullanılabilir ürünler.
Ama e, bu çelik e, ürünler henüz e, fiyat anlamında betonarmeden ucuz değil. E, değil mi?
Aslında o yanılgı farklı. Yani müteahhitlerimiz tabii bir toplu konutla karşılaştırıyorlar. Çok katlı binanın metrekare maliyetiyle bir villanın metrekaresi aynı değil.
Evet.
Bir de e, özellikle e, bizim yaptığımız ısı ve ses izolasyonuna göre, bizim yaptığımız statik hesaplara göre betonarme binaları ürettiklerinde görecekler ki bizim sistemimiz daha ekonomik olacak. E, halen bir de e, anlayamıyoruz Türkiye'de yani tek katlı konutlar, iki katlı konutlar halen betonarme olarak yapılıyor.
Evet, neden öyledir?
Çok yani tabii Türkiye'de e, oturmuş bir betonarme altyapısı var, anlayışı var.
Anlayışı var, evet.
E, çok çabuk kıramıyorsunuz bu e, algıyı. Ama yeni nesil buna daha e, sıcak. E, özellikle geçen e, çelik yapı alan bir müşterimize sormuşlar niye böyle bir şeyi tercih ettin diye. Beni daha bir üst sınıf olarak adettirmiş kendini. Daha teknolojik bir yapıya kavuştum. Daha teknolojik, daha üst bir sınıf aldığım için diye cevap vermiş. Bu da bizim için gurur verici.
Evet. Peki inşaatlarda kullanılan prefabriklere gelirsek, e, onların ömrü ne kadar, onlar e, şantiyeler için ne kadar e, rentable?
Evet. Yani kullanma sürelerine göre değişiyor. İşte dediğim gibi on kere söküp tekrar kurulan şantiye binaları var. Onlarda da yine en az yirmi yıl rahatlıkla kullanabilirler.
yirmi yıl.
Ama söktaklar üzerinde yüzde on civarında ilave malzemeler kullanıyorlar.
Evet. Peki e, siz büyük firmalara hizmet veriyorsunuz. E, hedefiniz nedir bundan sonrası için?
Şimdi e, biz Türkiye'deki ve dünyanın sayılı e, her yıl yayınlanan dünyada iki yüz yirmi beş tane büyük müteahhit var. Dünya sayılı. Bunun otuz bir tanesi de Türk firması.
Evet. Türk e, müteahhitleri.
Bu otuz bir firmanın yaklaşık yüzde doksanı ile çalışmaktayız biz. Onlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunun yanında yeni tasarlamış olduğumuz acil yerleşim ünitelerimiz var. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanında yine kısmen şu anda gizli tuttuğumuz Ar G E departmanının çalıştığı yeni bir takım tasarımlar devam etmekte. Onları da bitirdiğimiz zaman açıklayacağız.
Evet, gizli deyince benim merakım arttı şimdi. E, o da e, prefabrike inşaat e, desteği yapılar.
Ya, hafif çelik yapı sistemiyle daha e, ekolojik evler diyelim, e, daha kendi enerjisini kendi üreten evlerle ilgili Ar G E departmanımız çalışıyor. Onu da belki önümüzdeki yıl fuarlarda sergileyeceğiz.
Evet, dünya herhalde buraya gidiyor.